Çin hükümeti sadece Çin sınırları içindeki Uygur Türklerine zulmetmiyor. Aynı zamanda Pekin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırım politikalarına yönelik dünyadan gelen eleştirileri bastırmak için Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin yardımıyla onları yurt dışında gözaltına alıyor ve baskı uyguluyor. N B C News'in yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki tarihli haberine göre ünlü uluslararası analizci Bradley Jardine'in kaleme aldığı Uluslararası Bilginler Merkezi'ne bağlı Çin ve A B D Kissinger Enstitüsü tarafından hazırlanan Çelik Çin Seddi, Çin'in Uygurları küresel çapta sindirme hareketi adlı raporda Çin güvenlik birimlerinin yurt dışındaki Uygurları tehdit etme, gözaltına alma ve geri götürme çabalarının boyutu ve Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki hükümetlerle olan işbirliği benzeri görülmemiş ayrıntılarla anlatılıyor. Rapora göre Çin, Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinin işbirliğiyle yurt dışında bin beş yüzden fazla Uygur Türk'ünü gözaltına aldı ve Çin'e iadesini sağladı. Siber istihbarat şirketi Nisos, Çin zulmü altındaki Doğu Türkistan'da yaşanan gerçeklerin örtbas edilerek bölgeye dair gerçek olmayan olumlu anlatılar paylaşmakla görevli altı yüzden fazla sahte Twitter hesabından oluşan Çin'in bir propaganda ağını ortaya çıkardı. Dünyanın en büyük insansız hava aracı üreticisi Çinli D J I firması Rusya ve Ukrayna ile bütün iş faaliyetlerini geçici süreyle durdurduğunu açıkladı. Firma tarafından yapılan açıklamada Rusya'ya Ukrayna'yı işgal girişimi dolayısıyla uygulanan yaptırımlardan bahsedilmedi. Pekin yönetimi Rusya'nın işgalini kınamayı reddediyor. Ancak Çinli firmalar bir süredir yaptırımların etkisini nasıl ele alacakları konusunda genellikle sessiz kalmayı tercih ediyordu. Myanmar'ın devrik lideri Suu Kyi, yolsuzluk suçundan beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. bir Şubat iki bin yirmi birdeki darbeden bu yana askeri yönetimin hakim olduğu ülkede kapalı kapılar ardında görülen davada hakim eski lideri on bir yolsuzluk davasından suçlu buldu. Yolsuzluk suçlamalarının odağındaki Suu Kyi'nin eski Yangon kenti başbakanı Phyo Min Thein'den on bir nokta dört kilogram altın ve toplamda altı yüz bin doları bulan nakit para aldığı iddiası bulunuyordu. Suu Kyi bu iddiaları saçma olarak tanımladı. Rus enerji şirketi Gazprom, ruble ile ödeme sistemine uymadıkları için Bulgaristan ve Polonya'ya doğal gaz sevkiyatını tümüyle durdurduğunu açıkladı. Gazprom'dan yapılan yazılı açıklamada yirmi altı Nisan itibariyle Bulgaristan'ın Bulgargaz ve Polonyalı şirketlerle Nisan sevkiyatları için ruble ile ödeme alınmadığı kaydedildi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu A B D'nin Tayvan Boğazı'na savaş gemisi göndermesini bölgedeki barış ve istikrarı kasten baltalamaya amaçlayan bir provokasyon olarak nitelendirdi. A B D donanması U S S Sampson Destroyer'inin uluslararası hukuka uygun olarak Tayvan Boğazı'ndan rutin geçiş yaptığı açıklanmıştı. Özbekistan Devlet İstatistik Komitesi iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık büyüme verilerini açıkladı. Buna göre Özbekistan'ın gayri safi yurt içi hasılası yılın ilk çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde beş virgül sekiz arttı.